Oyna oğlum. Oyna kolbastı oyna.
Böyle yapıyor.
Böyle hop tek hop tek hop tek yap.
Böyle böyle.
Yap.
Arap'ın varısı, Arap'ın varısı, mahallenin başkası, mahallenin başkası.
Zengin nasıl bu biraz?
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon Kolbastı, Trabzon Kolbastısı.
Kafasını sen oyna oyna. Abla böyle. Hop tek hop tek yapsana.
Hop hop. Şöyle yap bak. Dinle ben oynuyorum. Dur dur.
Gel bu.
Geç Recep gel ben oynayacağım yine. Böyle hadi. Hadi git. Ya. Hadi dur bak şöyle şöyle. Hadi. Hadi.
Haydi gidelim uşaklar, uşaklar, Trabzon Kolbastı, Trabzon Kolbastı.
Hop tek hop tek yap.
Hadi dursun şurada. Bak böyle yaptım Recep.
Tutun uşaklar, tutun uşaklar, Trabzon Kolbastı, Trabzon Kolbastı, haydi.
Aa, unuttu bu. Böyle yapsana oğlum. Ben öyle yaptım sen böyle. Bir dakika.
Sen oyna oyna.
Böyle.
Şimdi bununla oyna Recep. Geç. Hadi böyle. Rastgele oynuyordun ya hadi. Hadi.
Kolbastı aç.
<laughs> Ne oldu?
Hadi.
Oyna bunu oyna.
Kolbastı açsana bir.
Hadi oynuyorduk ya böyle.
Hadi aç kolbastı. Sen nerelisin Recep? Söyle kolbastı açacak. Nerelisin sen?
Haydi aç.
Ya buraya geç. Gel buraya hadi başla. Ya manyak manyak oynama. Ay, ben öyle mi öğrettim sana ya? Böyle bak böyle.
Babaannesi de çıkıyor, o da çıkıyor, her şey çıkıyor.
Ya.
Ne yapayım, o tarafa gidiyor.
Hadi ayaklarını böyle. Havada oyna biraz. Kapat kapat. Sesini işte. Hadi Facebook'a atalım bunu.
Ah.
Arkadaşı gel böyle böyle yap oğlum.
Recep!
Arkadaşı gel böyle böyle yap.
Piknik tüpüne de atalım mı?
Ha?
Piknik tüpe. Recep!
Fazla oynamıyor ki.
Seni izleyenlere selam söylüyor musun?
Be. <laughs> Tam
<laughs> Ne oldu?
Köpek yok.
Sen kaç yaşındasın? 2,5 mu? Gözlerin ne renk?
Allah.
Aa, köpekle kedi nasıl kavga ediyordu?
A, E, I, Ü, Ü,
Şey peki. Şey.
Geç şöyle Recep gel.
Neydi bir şey daha. Ha sen nerelisin Recep? Nerelisin sen?
Banana.
Hadi aldın mamanı ye. Sen nereli oldun?
Bakaka, bakaka.
Bakayım de bakayım.
Bas gazayı söyle bakayım. Tamam.
Senin sevdiğin şarkılar varmış. Onlar neler Recep?
Bas gaza de.
Bakaka.
Bir de bir numara bir kız.
Başka?